Mersin'de çocuğunu görmeye geldiği evde boşanma aşamasındaki eşini rehin alarak banyoya kilitleyen şahıs polislerin müdahalesiyle etkisiz hale getirilerek gözaltına alındı. B.Ş. Merkez Yenişehir ilçesi Batıkent Mahallesi'nde yaşayan boşanma aşamasındaki eşi Beyza Ş.'nin evine giderek çocuğunu görmek istedi. Evde eşiyle bir süre görüşen B.Ş. daha sonra evin dış kapısını kilitleyip kadını da banyoya kapattı. Bu sırada tehditler savuran adamı duyan komşuları durumu polise bildirdi. Olay yerine çok sayıda polis, ambulans ve itfaiye ekibi sevk edilirken önce şüpheli şahıs ikna edilmeye çalışıldı. Ancak çabalara rağmen ikna olmayınca kapıyı kırarak içeri giren polisler yaptığı müdahaleyle şahsı gözaltına alarak kadını kurtardı. Kurtarılan genç kadın korku dolu gözlerle apartmandan çıkarıldı. Gözaltına alınan B.Ş. ise işlemleri yapılmak üzere Yenişehir İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü.